Herkese merhabalar. Ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Haziran ayında okuyacağım kitaplardan bahsedeceğim. Bu ay okuduğum kitaplardan önereceğim kitaplar vardı. İlk önce onlarla başlayayım. Bugün Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölüm kitabını bitirdim. Büyülü gerçekçilikten bahseden bir kitap. İşte masallar var içinde, türküler var. Benim çok hoşuma gitti. Tavsiye edeceğim bir kitap. İlk önce William Golding'in Sineklerin Tanrısı. Bu kitabla ilgili bir inceleme videom vardı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani Mayıs ayında okuduğum kitaplardan tavsiye edeceğim kitaplar. William Golding'in Sineklerin Tanrısı. Bununla ilgili bir inceleme videom vardı. Bakabilirsiniz. Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek. Ateşten bu kitaba arkadaşlar bayıldım. Şöyle diyeyim. O kadar güzel duygu yüklü yazılmış ki o Kurtuluş Savaşı sırası İngilizler İstanbul'u işgali sırasında Yunanlar da İzmir'i işgal ediyor. O sırada Ayşe Hemşire, İhsan ve Peyami'nin Anadolu'daki var olma mücadelesini, kurtuluş mücadelesini anlatan duygu yüklü harika bir kitap. Bu kitapla ilgili bir inceleme videosu çekeceğim. Eğer bu kitabı daha önce okumayan varsa kesinlikle okumasını tavsiye ederim. Benim çok etkilendiğim bir kitap oldu. Niye bu kitabı daha önce okumadığım için kendime gerçekten kızıyorum. Harika bir kitaptı. Ve yer yer çok duygulandığım, yani Halide Edip Adıvar'ın anlatımı o kadar güzel ki o Kurtuluş Savaşı sırasındaki yazdıklarını, mektuplarının birikiminden oluşan bir kitap. Harika bir kitaptı. Son olarak da bugün Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölüm kitabını bitirdim. Bu kitaba da bayıldım. Genellikle hikayeler büyülü gerçekçilik, yani masallar, türküler, onlardan bahsediyor. Bir ailenin köyden şehre göçünü anlatıyor ve orada karşılaştıkları zorlukları anlatıyor. İşte Huvat karakteri var, evin babası, annesi Atiye karakteri var. Kızı var, oğlu var, en büyük oğlu Halit var, sonra Eyüp var. Ondan sonra Halit'le eşi gelin olarak Zekiye var. En küçük kızı var, Tirmit var. Onu anlatan bir hikaye. Ben çok böyle 2 günde kitabı bitirdim. 248 sayfa. Böyle o kadar hızlı geçiyor ya. Çünkü Büyülü Gece şöyle hikaye üzerine hikaye. Yani o kitapta anlatılan her karakterin başından geçenleri anlatıyor. Ve o evin içinde geçen hikayeyi anlatıyor. Hikaye çok hızlı döndüğü için sıkılmadan okuyacağınız bir kitap. Böyle bir kitap daha önce okumamıştım büyülü gerçeklikle ilgili. Çünkü türküler, masallar, maniler o şekilde geçiyor ve sıkılmadan okuyacağınız bir kitap.
Arkadaşlar Mayıs ayı içinde okuyacağım bu 3 kitabı çok beğendim. Zaten Sineklerin Tanrısı diye bir kitap incelemesi videom var. Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek, bununla ilgili bir kitap incelemesi videosu çekeceğim. Bu kitaba bayıldım. Kesinlikle eğer okumadıysanız mutlaka okuyun derim. Ve bugün bitirdiğim Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölüm. Bu kitabı da tavsiye ediyorum. Bu üç kitabı da tavsiye ediyorum. Bu ayki okuyacağım kitaplara geçecek olursak, ilk okumayı düşündüğüm kitap Cesur Yeni Dünya kitabı. Bu kitabı zaten anlatmama gerek yok. Hepinizin bildiği bir kitap. Cesur Yeni Dünya kitabı. Uzun zamandır aklımda olan bir kitaptı. İnşallah bir aksilik olmazsa Haziran ayında ilk bu kitapla başlayacağım. Cesur ve Yeni Dünya kitabını. Sonra okumayı düşündüğüm kitap Doğan Cüceloğlu'nun Savaşçı kitabı. Doğan Cüceloğlu kanalımı ilk kurduğum zamanlarda ilk önce kişisel gelişim kitaplarıyla başlamıştım. Doğan Cüceloğlu'nun anlatım tarzını beğeniyorum. İlk okuduğum kitap evlenmeden önce bir kitabı vardı. Onu okumuştum. Anlatım tarzına ve diline çok sevdiğim bir yazar. Bu Savaşçı kitabı da çok duyduğum bir kitaptı. Listeme eklemiştim, almıştım. İnşallah bu ay bir aksilik olmazsa bu kitabı okuyacağım. Okumayı düşündüm. Bir diğer kitap da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur kitabı. Bu yıl biliyorsunuz Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü kitabını okumuştum. Çok beğendiğim bir kitap oldu. Saatleri Ayarlama Enstitüsü zaten kitap önerileri videolarımda da mevcut. Huzur kitabı da okumayı düşündüğüm bir kitaptı Ahmet Hamdi Tanpınar'dan. Bu kitap hakkında genelde iyi yorumlar aldım. Ondan dolayı listeme eklemiştim. Bu kitapla ilgili Ayşe Ümit Karabacak hanımefendinin kanalı var. Benim de çok takip ettiğim ve severek takip ettiğim bir kanal. Onun önerileriyle eklemiştim listeye. Çünkü onun okuma tarzı benim okuma tarzıma yakın. İnşallah beğeneceğimi umuyorum bu kitabı okuduktan sonra. Okuyacağım bir diğer kitapta Nermin Yıldırım'ın Unutma Beni Apartmanı. Nermin Yıldırım'ın ilk tanışma kitabım olacak. Bu kitabı da tavsiye üzerine aldım. Bir arkadaşın tavsiyesi üzerine. İnşallah beğeneceğimi umuyorum. Yazarla ilk tanışma kitabım olacak. Kitap bittikten sonra kitapla ilgili düşüncelerimi anlatırım arkadaşlar. Okuyacağım bir diğer kitapta Murakami. Murakami de kalemini ve dilini beğendiğim bir yazar. Murakami'nin Koşmasaydım Yazamazdım kitabını zaten sürekli tavsiye ettiğim bir kitap. Uzun zamandır da Murakami okumamıştım. İmkansızın Şarkısı kitabını. Murakami okumayalı aylar oldu. Bu kitapta merak ettiğim ve ilgimi çeken bir kitap oldu. İnşallah kitabı beğeneceğimi umuyorum.
Okuyacağım bir diğer kitapta Saramago'nun Mağara kitabı. Saramago'nun bu yıl biliyorsunuz Körlük kitabıyla başlamıştım. Körlük kitabının devamı olan Görmek kitabıyla devam ettim. Saramago dilini beğendiğim bir yazar. İnşallah bu kitabı da beğeneceğimi tahmin ediyorum. Okumak istediğim bir diğer kitap da İhsan Oktay Anar'ın Amat kitabı. İhsan Oktay Anar'ın iki tane kitabını okudum. İlk önce Puslu Kıtalar Atlası. Zaten Puslu Kıtalar Atlası diye bir kitap incelemesi videom da var. Ondan sonra Suskunlar kitabını okumuştum. İhsan Oktay Anar'ın da kalemini beğendiğim bir yazar. Amat kitabı da bizim okuma grubunda okumak istediğimiz bir kitaptı. Biri Demir Ökçe'ydi, diğeri de Amat kitabıydı. Telegram'daki okuma grubunda zaten anketlerden Amat kitabı çıkmıştı. Bu kitabı okumayı düşünüyorum. İhsan Oktay Anar iki tane kitabını okuyup da sevdiğim bir yazar. Bu kitabını da beğeneceğimi düşünüyorum. Okuyacağım bir diğer kitapta Albert Camus'un Baş Kaldıran İnsan kitabı. Albert Camus en sevdiğim yazarlardan biri. Albert Camus'un yabancı kitabını okumuştum. En son biliyorsunuz Veba kitabını okumuştum. Ondan önce de Mutlu Ölüm kitabını okumuştum. Albert Camus kalemini ve dilini sevdiğim bir yazar. Baş Kaldıran İnsan kitabını da merak ediyorum. Albert Camus'un bütün kitaplarını merak ediyorum. İnşallah bu yıl içinde Albert Camus ve Yaşar Kemal'in bütün kitaplarını okumayı düşünüyorum inşallah. Bu yıl içinde tamamlamayı düşünüyorum. Tekrar bu ay okuyacağım kitapları tekrar göstereyim. Nermin Yıldırım'ın Unutma Beni Apartmanı. Okuyacağım bir diğer kitapta Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur kitabı. Bir diğer kitapta Haruki Murakami'nin İmkansızın Şarkısı kitabı. Okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta Doğan Cüceloğlu'nun Savaşçı kitabı. Okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta Cesur Yeni Dünya kitabı. Okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta Albert Camus'un Başkaldıran İnsan kitabı. Okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta İhsan Oktay Anar'ın Amat kitabı. Okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta Jose Saramago'nun Mağara kitabı. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz ve beni desteklerseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın, iyi günler.